Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Men ahya leyaliyel hamse vecebet lehul cennet. Kim beş geceyi ibadetle geçirirse ona cennet vacip olur. Onlardan bir tanesi de işte şu içinde bulunduğumuz Berat gecesi. Beş gecede dualar reddedilmez. Bir tanesi içinde bulunduğumuz Berat gecesi. Allah Celle Celaluhu <coughs> hayrına nail etsin bizleri. Hazreti Ali Efendimiz'den bir rivayet. İzâ kâne leyleten nısfı min Şaban fekûmû leyleha ve sûmû nehâraha. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Şaban-ı Şerif'in yarısı olduğu zaman, yarı gecesi olduğu zaman o geceyi ibadetle geçirin. Gündüzünü de oruçlu. Yani bu gece şimdi Berat Kandili gecesi, yarın Berat Kandili günü. Kandilin orucu ne zaman tutulacak? Yarın tutulacak. Çünkü İslam'da önce gece, sonra gündüz geliyor. Şimdi bu gece Berat Kandilini ihya edeceğiz. Yarın da inşallah sağlık problemi vesaire olmayanlar kesinlikle oruç tutsunlar inşallah. Efendimiz öyle tavsiye buyuruyor bizlere. Oruçlu geçireceğiz. İnşallah.